Metinleri değiştirmenin Excel'de çeşitli yolları var. Bunlardan bir tanesi değiştir komutu ama çok daha kolayı ve çok daha hızlısı yerine koy fonksiyonu. Komut olarak fonksiyon işlevi kastediyorum. Şimdi bakın neden kolay onu göstereyim size. Her şeyden önce karakter saymıyorsunuz. Değiştirde biliyorsunuz karakter sayıyorsunuz. Yerine koy diyorum. Metin, yani hangi metne bakacağım? Nokta virgül. Eski metin mavi kelimesini değiştireceğim. Yeni metin ne gelecek onun yerine? Yeşil. Bu her ikisinde de mutlaka yapmanız gereken bir şey var. Ve yapacağınız hata da bu olur. Her birinin Excel'deki formüle gelen her kelimenin önüne arkasına tırnak işareti konulur. Şimdi neyi değiştireceğini söyledim ama yineleme sayısı diye bir şey var. Bakın burada, hemen şurada. Bu yineleme sayısını henüz belirtmedim. Onu belirtmeden böylece kapatıyorum. Onunla ilgili en son şu 6. satırda size bir açıklama yapacağım. Enter'a bastım. Mavi kazak görülen her yerde yeşil kazak oldu. Ve güzel tarafı şimdi bu formül çalışıyor ya. Bu her yerde çalışıyor. Yani şu aşağıya çektiğiniz zaman kelime ikinci sırada da olsa çalışıyor. Hatta yanında ek varsa da çalışıyor. Kelime içinde geçiyorsa da çalışıyor. Bunun bir istisnası var maalesef. Şu, şimdi mavimsi, tabii yeşilimsi olmamış ama önemli değil. Buraya araya bir i eklersiniz. Mantık olarak hatası şu. Bunu çekersem çalışmayacak. Çünkü M harfi büyük bir M hata da vermiyor. Çünkü burada mavi kelimesi küçük olarak geçmiyor. Ne zaman ki siz bunu küçüğe çevirirsiniz o zaman yeşile çevirir. Şimdi gelelim aynı formülün yineleme sayısı kısmına. Bakın ben bu formülü alıp kopyalayıp buraya yapıştırırsam yeşil kazak yeşildir diye bir şey çıkar. Bütün mavi gördüğünün hepsini yerine koyar. Ama belki siz sadece birinci kelimeyi yeşille değiştirmek, ikinciye dokunmamak, ikinciyi değiştirmek, birinciye dokunmamak istiyorsunuz. O da şöyle oluyor. Şu sona bir noktalı virgül koyuyorsunuz. Yineleme sayısı. Hangisini değiştireceğim? Biri değiştir diyorum. Sadece birincisi değişiyor. Eğer burada sadece ikincisinin değişmesini isterseniz ikinciyi yeşille değiştiriyorsunuz. Birinci mavi kalıyor. 3 tane 5 tane varsa olur. Ama tutup boş yere 3 yazmayın. Hiçbir şey değişmez. Yani fonksiyon sıfırmış gibi varsayar. Çünkü üçüncü bir yineleme yok. Onu bulamadığı için. Dolayısıyla 1 ya da 2 yazmanız ve belirtmeniz gerekiyor. Yerine koy. Gördüğünüz gibi değiştirden çok daha etkili. Bir grup tablonun içerisinden başka bir çalışma sayfasından bile çekebiliyorsunuz. Dolayısıyla bir davetli listesinde bir şeyler yazdıysanız bayanlar için, erkekler için de aynısını yazacaksınız. Bayan erkek kelimesini böylece hızlıca değiştirebilirsiniz.